Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft bölüm 3'ü çekiyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce demek istediğim şeyler var arkadaşlar. Bu yaz biliyorsunuz ki yaz geldi arkadaşlar ve bu yaz sizlerle video çekemedim çok fazla. Hatta hiç çekemedim. Haziran'da bir 2-3 tane çektim o kadar. Arkadaşlar bunun belli başlı sebepleri var. Birinci sebebim tatile gittim arkadaşlar. Orada aslında anlaşacaktım. Profesyonel ekipmanlarımı da götürmüştüm. Orada bir video çekecektim, tatil videosu ama olmadı, kısmet olmadı arkadaşlar. Yapamadım. İzin vermediler onların otelinde böyle bir şey yapmama. Ondan sonra zaten Diyarbakır'a gittim arkadaşlar, memleketime. Orada da zaten yapamadım doğru düzgün bir video çektim aslında ama onu yayınlayamadım. Çünkü güzel bir video olmadı. Yani çok yapabilecek bir şey yoktu aslında. Koronadan her yer kapalıydı zaten orada. Çünkü o Güneydoğu Anadolu bölgesinde biliyorsunuz ki korona çok böyle yoğun olmuş. Millet dikkat etmiyor tabi. O yüzden orada da çekemedim. Mersin'e gittim kampa. Daha yeni geldim zaten. Bayağı bronzlaşmışım öyle diyorlar. Orada da işte zaten kamp olduğu için çekemedim. Gençlik Spor Bakanlığı'nın kampıydı. Orada zaten hem izin vermezlerdi hem de çekecek bir yer yoktu. Sadece deniz vardı. O kadar. Ama bu sefer sizle güzel bir video çekeceğim arkadaşlar ve aranızdan ayrılmış gibi oldum ama öyle bir şey yok. Hala aranızdayım ve video çekmeye hala devam ediyorum. Bu Minecraft bölüm 3 arkadaşlar. Minecraft'ı çok sevmişsiniz herhalde. İzlenmeler fazla. Minecraft'ı satın aldım arkadaşlar Minecraft'ı. Çok güzel bir ev yaptım. Minecraft'ta mükemmel oldu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Videomuza geçelim. Hadi başlayalım. Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Minecraft'tayız şu anda. Evimi göstereceğim. Abi mükemmel bir ev yaptım. Lütfen kıskanmayın bu arada. Öncelikle şu alta bakın abi. O kadar büyük bir ev ki yani. Tabi şu taraf boş abi. Şu taraf çok boş. Hocam ya bu ne olmuyor. Oha lan burada ne varmış. İlk defa görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada boş bir yer var. Böyle bir yer yaptım boş. Buraya bir şeyler yapacağım artık. Bakacağım. Burada yatak var. Niye orada yatak var? Ha, çalışıyordum ya burada. Orada gece olunca yatıyordum. Sabah olunca çalışmaya devam ediyordum. Bunu sildim. Utandım şu an. Arkadaşlar şuraya bir tane merdiven yapacağım. Şöyle altta gördüğünüz gibi bekleyin. Şu altta bir tane büyük merdiven var. Şöyle. Onu şuradan böyle çekeceğim abi. Şuradan bir tane yer. Alttan şöyle bir tane yapacağım. Şu H harfi gibi görünecek. Buraya çıkabileceğim abi. Şöyle havuzumuza gidelim ya. Zenginiz abi ya. Şimdi şuraya gideceğim havuzuma. Of. Şunu görürsünüz siz. Bakın havuzuma gidiyorum şöyle. Oy. Oy. Ama evin içi görünmüyor. Çok güzel. Bakın abi burada havuzum var. Yüzüyorum ben burada. Şurada da yatıyorum ben. Havuz kenarında çıkıp. Bronzlaşıyorum. Sabah. Şurada hayvanlarım var. Tavuklar var. Aa, onların yumurtasını toplayayım bir dakika. Oğlum ne ara çiftleşiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? 2 metrekarelik yerde ne ara çiftleşiyorsunuz bu kadar tavuk? Nasıl yumurta çıkıyor sizden ya?
Az çiftleşiyorsunuz abi siz. Ne ara yapıyorsunuz anlamıyorum, size yemek de vermiyorum ya. İnsan birbirini yer önce yer yer açlıktan birbirinizi yiyin. Boş verin çiftleşmeyi. Aa, burada atlarım var bak, atlar. Şşş. Vururum bak kıçına. Yürü git lan. Şşş, bak kıçına vururum, yemin ediyorum kıçına vururum. Koyunum var burada, koyun. Şşş, şşş. Koyun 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 koyun. Neyse burayı boş ver. Şu alta ineceğim. Bu arada şurada bir sürü TNT var abi, görüyorsunuz değil mi? O köyü patlatacağım. O köy patlayacak o köy. Dur. Patlatacağım orayı arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle yukarı çıkıyoruz. Şöyle yukarı çıkalım. Tabii şu kapı açılmayacak. Kır orayı. Şimdi burası. Hadi sene. Burada zıplayan kedilerim var benim. Şurayı da kapatalım da girmesinler. Çap çap. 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 Burada benim zıplayan kedilerim var. Zıplayan kediler neredesiniz? Şurada televizyonlu bir L koltuğum var. Burada kitap okuma yerim var. Burası mutfağım. Zıplayan kediler neredesiniz diyorum. Oo bak bak zıplıyor. Bak zıpla nasıl zıplıyor. Bak. Zıpla zıpla. Şurada benim odam var. Odama giriyorum şimdi. Ne yapıyorsunuz kediler? Çıkın odamdan. Şurada benim bir tane kedi var. Mutlu'ya benziyor bizim. Mutlu da balkonda şu an. Çık çık buradan. Çık odamdan. Zıplayan kediler çıkın buradan. Zıp zıp zıp. Burada yatağım var biliyorsunuz. Ondan sonra burada kitaplarım var. Şurada zaten havuz var abi. Mükemmel bir ev yaptım ya. Vallahi çok uğraştım ya. Bir gecemi aldı. Burada avize gibi bir şey yaptım ama mal gibi oldu. Oralara düzelteceğim oraları. Sonra şimdi keşfe çıkacağım. Minecraft. Aa, kapı yok. Aa. Aa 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 aa. Şimdi bir sürü zombi yapacağım her yere. Her yere zombi yapacağım. Aha. Aha. Buraları ne? Lan yanlış yere kapattı. Goy. Goy. Bu arada arkadaşlar gitar videosu gelebilir. Yorumları yazın, istek parça olursa yaparım. Ve yorumları lütfen yazın. Şu boş alana ne yapayım? Lütfen doğru düzgün bir şekilde yazın bakayım. Şu boş alana ne yapabilirim? Söyleyin bakın, bayağı büyük. Şöyle güzel boş bir alanım var. Lan güneş doğsana oğlum. Vallahi kafa atarım ha. Şu köye gideceğim şimdi. Bakın köydekilere basacağım. Basacağım sizi. Durun şimdi siz durun. Basacağım ben sizi. Evet arkadaşlar şimdi köyü basıyorum. Aa, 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 vallahi patlatacağım buradaki bütün TNT'leri alacağım, kızıl şeyi. Koyacağım kömürü de. Ey yeri patlatacağım, siz görürsünüz şimdi. Ama daha patlatmıyorum. Çünkü akıllı duruyorlar şu anda. Bakayım. Ay uyuyorum. <gasps> Aa, sabah olsun da kalkayım ya, çok yoruldum.
Evet. Şş, asker. Hizaya girin. Hizaya girin asker. Şş, hizaya gir. Gir hizaya bak, beni deli etme, adam hasta etme şerefsiz. Şurada benim güzel evim duruyor. Lan size vallahi patlatırım. Yemin ediyorum burada. Şu tuşa bastığımda götünüzü Londra'dan, başınızı Afyonkarahisar'dan toplarlar diye boşuna dememiş bizim Necmettin abi. Lan! Sıraya geçin lan. Abi bayağı da çoklar ha, yemin ediyorum. Buralara köylü, birazcık köylü yumurtası yapmış olabilirim buraya. Bir sürü köylü çağırmış olabilirim ama olsun. Olsun, buraları yıkacağım. Vallahi ben şimdi elimle yıkacağım her yeri. Vallahi billahi tallahi. Yıkacağım lan, evinizi yıkacağım. Şerefsizler. Siz nerede kaldınız siz ya? He şerefsiz. He, baltalı köylü atacağım. Sen dur şimdi bekle. Bu nedir? İnekmiş lan. Bekle oğlum sen bekle. Baltalı köylü atacağım her yere. Sizi bir öldürsünler. Şerefsiz. Baltalı köylü. Hepsini öldüreceğim. Sen dur sen. Sen dur lan. Şuraya inek çağıracağım bir de, dur. Arkadaşlar hazır mısınız? Katliam yapacağım burada. Teröristim ben. Evet, Minecraft'ta teröristim. Şuraya bir gir bakayım sen. Belli başlı yerlere atacağım. Öldür kanka hepsini. Öldür abi. Öldür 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 öldür. Öldür öldür öldür. Hiç beni uğraştırmayın. Vallahi TNT patlatmak istemiyorum. Oo, OneDrive'ım dolu. Çok şey var ya, silmem lazım. Neredeyse 1000 tane dosya var. Evet. Oha, öldürün onları. Asker size diyorum la, öldürsenize gerizekalılar. Ben size asker diye boşuna mı diyorum lan münafık. Hadi çabuk öldürün, yemin ediyorum öldürün şunları, ben kurtulacağım artık bunlardan ya. Dayanamıyorum, şu ortaya atayım da siz bir ağzınızı etsin şurada, toplu katliam yapsın o. Heh. Şerefsiz. He, siz ne yapıyorsunuz burada? He? He, he, atayım şuraya da bir tane. Suyun içindeler bak şerefsizler. He, siz görürsünüz. Bir dakika ben şunların bir sesini duyayım. Ah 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 diye bağırıyorlar. Ay acıyor mu tatlım? Ay duyamıyorum ya. Ha ha. Oo, ne yapıyorsunuz burada kızlar? Kızlar dedikodu yapmayın. Bak ölürsünüz böyle. Dedikodu yapanı Allah çarpıyor işte, görüyorsunuz. Bak. Bak. Bana bak, orada ne yapıyorsunuz lan şerefsizler. Gir canım, şunları bir öldürsen. Hadi. Hadi. Öldür şunları ya, öldürün lan şunları. Vallahi yemin ediyorum var ya. 7 setinde sizi öldürürüm. Yemin ediyorum bak. Deccalım ulan ben. Deccalım ben. Benim evimin oraya da atayım. Benim evimden uzak durun. Şerefsizler benim. Şimdi göstereceğim o. Atlar nerede? O atlar vardı bende. O atları ama öldürmezler. Ben köyleri öldüreceğim. Bak. Öldürdünüz mü lan? Vay, burada ne var? Lan nereye gidiyorsun gerizekalı? Bak nasıl kaçıyorlar. Bak nasıl kaçıyor. Oy öldü.
Toplu katliam diye buna denir kanka. Aa, ne oldu? Azalmışsınız ya. Ne oldu burada? Taşındınız mı? Ne yaptınız? Terbiyesizler beğenmemiş onlara yaptığım köyü. Çıkın hadi. Oy bu ne? Oy bu ne? Oy bu ne? Onu da öldürün. Onu da öldür. Öldür onu da. Lan nereye gidiyorsun? Lan şerefsiz. Nereye nereye? Şerefsiz. Ben seni öldüreceğim. Seni ben öldüreceğim. Şerefsiz. Öl orada. Öl orada. Öl lan. Öl burada goril. Öl burada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Öl. Ölsene lan gerizekalı. Lan ne yapıyorsunuz orada? Münafıklar. Lan niye ölmüyorsun sen? Hayırdır? Öldür lan şunu. Öldür. Öldür şunu, vallahi öldürürüm ha. Öldür. Lan kedim, senin ne işin var burada? Kediyi öldürmeyin, vallahi öldürürüm sizi. Lan çıkın şuradan. Çık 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 çık. Öldürürüm. Çocuklara karışmıyorsunuz değil mi? Çocuklara karışmayın. Bakayım karışacak mısın çocuğa? Çocuk nereye? Çocuk. Çocuğum nereye? Çocuklara karışmayın, tamam mı? Çocuklara karışmıyorsunuz. Bakalım ne yapacaksın. Hey hey. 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 Öldünüz lan hepiniz. Hepiniz öldünüz. Terörist diye. Oy vallahi boşaldı ha köy. Köy boşaldı kanka. Lan koyunumun burada ne işi var? Seni de öldür. Aa, siz nereye kaçıyorsunuz? He. Baltalı köylüler, koruyun evimi. Aferin size. Şimdi evime gidiyorum arkadaşlar. Çünkü evim çok güzel. Duyamıyorum. Ama orada televizyon yok bu arada. Size şimdi ne olduğunu göstereceğim. Hazır mısınız? Ta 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 ta. Siyah yün. Karelerden şurayı yaptım ama orayı kapatmadım. Arkadaşlar çok kötü ya. Vallahi evimi güzelleştirmem lazım. Bekleyin. Uuu, merdivene çıkarsam 500 lira alırım sizden. Bomba. Açın yolumu, aç aç. Aç yolumu mübarek ya. Evde takılacağım biraz. Gelmeyin buraya. Buraya gelin döverim. Evet. Dediğim gibi buraya gireni döverim. Şimdi. Huu, zıplayan kedicikler. Zıplayan kedicikler canım benim ya. Aşkım benim ya. Ulan var ya arkadaşlar, o bütün köyler öldü şu anda. Bütün köye baltalı köylü attım. Hepsi öldü lan. Tecavüz ettim hepsine. Hepsi öldü.
Şimdi arkadaşlar gideceğiz vallahi bir tane köye gideceğiz. Hepsine baltalı köylü atacağız arkadaşlar. Şimdi görürler onlar. Hey, siz şimdi görürsünüz. Şerefsiz. Beyinsiz. Kafasız. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Gideceğiz, bir tane köy bulacağız. Bakın hepsine baltalı köylü attım. Hepsi öldü, geberdi, kül oldu. Bak bak baltalı köylülere. Şimdi bir tane köy bulacağım, hepsini öldüreceğim. Bir gideceğiz, bekle. Yağmur ya. Hayvanlarımız sancak. Şerefsiz yağmur. Ulan ben şimdi köy bulacağım bir tane. Oraya oraya baltalı köylü atacağım. Bir sürü köylü atacağım. Sonra onları baltalı köylü atayıp onları öldüreceğim. Çok mantıklı. Şimdi siz görürsünüz. Öncelikle bir köylü alalım şuradan. Şöyle baltalıyı sil şuradan. Köylü. Köylü. Şuradan köylü çağır. Zombi köylü de alalım. Şunu atalım. Normal köylü de alalım. Şunu atalım. Evet. E'ye basıyoruz. Gidiyoruz. Yuhu. Evet. Hey hadi gitmemiz lazım moruk. Şimpo şimpo babıtki babıtki babıtki. Hey köylü. Neredesiniz lan köylüler? Bunlar ne lan? Şimpo şimpo ba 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 şimpo şimpo babıtki babıtki babıtki. Dur ben şuraya gideceğim he. Şuraya gideceğim. Tamamdır. Burası güzel. Şimdi hoppa. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı biliyorsunuz. Şöyle köylü çağıracağım bir süre önce. Şöyle var ya, hepsini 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 çağıracağım şimdi. Sen dur. Münafıklar. Münafık. Aa! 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 Ya. Çağıracağım hepsini buralara, buralara çağıracağım hepsini. Buralara, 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 buralara. Hepsini çağıracağım, hepsini, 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 hepsini. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Yakında görüşürüz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, çok uzun sürdü ya ama hayvan kadar sürdü ya. Ama yaptım, şöyle bir göstereyim size manzarayı. Lan dalmayın lan. Aa, dalmışlar, yoksa bu kadar az değildi. Şimdi baltalı değil de zombi köylü atacağım şimdi. Zombi köylü. Aa,
<laughs>
Kusura bakmayın ya birazcık. O zombi. Zombi. Zombi niye gelmiyor? Lan zombi niye gelmiyor lan hakikaten dur. Evet lan zombi önemli değil. Şuradan baltalı köylü. Aaaa! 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 Katliam! Katliam! Aaaa! İzliyoruz. Şu koltuğumu da ettireyim. Ay yok getirdim ama olsun. Neyse önemli değil. Wow, gel bakalım. Evet. Öldürün! Öldürün, size emir veriyorum, öldürün onları, gebertin lan, buraya gömün oğlum. Şu kaslarımdan emin olduğum kadar onları öldüreceğimden eminim. Vah! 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 Temizledim. Neyse biz çok şey yaptık. Aa, evim nerede? Evim. Evim. Ah. Evim bu tarafta, tamam. Evim bu tarafta. Biliyorum ya. Yağmur. Au. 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 Arkadaşlar evime gidiyorum. Var ya. Burada var ya. Benden daha iyi Minecraft oynuyorum diyen var ya. Vallahi kurban keserim bir dahaki yıl onu keserim adam olsan ha. Neyse. Neyse ya. Ne sinirleniyorum ki ben? He aman. He. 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 Evime gitmem lazım. Evime. Evime. Oha. Lan. Kar yağıyor. Kar. Kar yağıyor. Evimi bulamıyorum. Evim nerede benim? Evim nerede? Evim nerede? Evim nerede? Abi hakikaten evimi bulamadım lan. Ne kadar uzağa gitmişiz biz. Hakikaten lan evim nerede bu arada? Lan evim yok. Ana evim yok lan. Lan evim nerede? Arkadaş evim yok.
Evim yok. Evsiz kaldım. Evimi bulun, yemin ediyorum kafası gözünüzü yararım. Evimi bulun lan. Çıldırtmayın lan. Aa, burası mı lan benim evim? Hakikaten lan evim nerede bu arada? Şaka yapmıyorum şu an. Arkadaşlar geçmiş olsun, evimizi bulamıyoruz. Ah lan bir karış havada anasını satayım. Nereden bulacağız evi ya? Böyle ne yapalım? He, ne yapalım yani? He? Ne yapalım? Bilerek mi yaptık oğlum? Vallahi billahi kafamı bozuyorsunuz arkadaşım. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah sizi ne yapmasın. Evim nerede lan benim? Evimi bulun, yemin ediyorum kafa atarım size. Evim nerede? Nerede evim? Evimi bulun. Siz görürsünüz şimdi. Boğarım lan kendimi. Suda boğarım. Yemin ediyorum suda boğarım kendimi. Aa, boğuyorum ben. Boğacağım. Boğarım ulan. Söyleyin evimin yerini. Neyse. Evet arkadaşlar, şaka maka. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Evimi gördünüz. Evimi göstermek için zaten video çekmiştim. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlara yazın istediğiniz bir oyun videosu olursa. Yarın da gelecek inşallah. Video çekmeye başladım. Ve artık gitar videoları da gelecek. Zaten çekiyordum. Niye öyle yaptım bilmiyorum. Yorumlara yazın, istek parça olursa çalalım. İnşallah. Eğitim videosu da istiyorsanız söyleyin yani. Ben bu parçayı istiyorum ama dinlemek istemiyorum. Ben bunun eğitimini almak istiyorum de eğitim videosu atarım sana. Kendine iyi bak. Lütfen kendine iyi bak, tamam mı? Bak kendine iyi bakıyorsun. Yemin ediyorum şunu görüyor musun? Şunu şunu. Şu 5 karış seni ağzına vururum abi. Kendine iyi bakmasan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerçekten bu koronada lütfen evden çıkmayın. Takılın evde YouTube'da falan filan. Korona olmayın lütfen. Hastalığı beraber atlatalım. Dikkatli olun tabi bu. Tabi dışarı çıkacaksın ama dışarı çıktığınızda da dikkatli olun. Ev ihtiyaçları olur, bilmem neler olur. Anlarız, insanız. İhtiyaçlarımız oluyor. Dikkatli olun. Her yere gitmeyin. Korona bizi öldürmek istiyor tabi. Bunun bir de bir niyet var. Ve niyeti iyi değil. O niyeti iyiye çevirmemiz lazım. O yüzden ya da iyiye çevirmek de değil aslında. O niyete bulaşmamak lazım. O niyetteki birine bulaşmamak lazım. Böyle düşünün, bir insanmış gibi düşünün onu. Şerefsiz. Mutluya bak, yerde benim ayağımı şey yapıyor yavşak. Lan vallahi çakarım şerefsiz.
İşte dediğim gibi dikkatli olalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Kur'an-ı Kerim oku, namazını kıl. Yemin şu beş kardeşi çakarım ha. Ah! Hadi bay bay.